Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için baklava yufkasından börek tarifi vereceğim. İnanın yapması o kadar kolay ve yemesi de mükemmel bir lezzet. Çıtır çıtır oldu, hem de malzemesi o kadar az ki inanamayacaksınız yaptığınızda sürekli. Böreğimizi yapmaya başlayalım inşallah. Böreğimiz için beyaz peynir kullandım ben ama siz isterseniz kaşar peyniri bile kullanabilirsiniz. Evde kalmış peynirlerinizi değerlendirmek için bütün peynirlerinizi bu şekilde karıştırarak üzerine ince ince doğramış olduğunuz maydanozlarımızı ekleyelim ve bu şekilde çatalla ezerek hazırlayalım. İsterseniz kıymalı ya da patatesli, ıspanaklı da yapabilirsiniz. Ben bugün peynirli yapacağım. Ben bir paket baklava yufkası kullandım. Şimdi ilk yapmamız gereken baklava yufkasını tezgahımıza bu şekilde açmak olsun. 2 adet baklava yufkalarımızı ayıracağız. Şu şekilde 2 adet, 1 ve 2 tane kenara koyalım. 2 tane tekrar ayıralım. Hemen baklava yufkamızı tekrar saralım ve üzerine bir bez örterek kaldıralım. Çünkü biliyorsunuz çabuk kuruyan bir yufka olduğu için daha sonra sarması zor olur. Şöyle göstereyim. Bakın 2 tane yufkamızı şimdi şu şekilde tezgahımıza serelim. 100 gram tereyağı ve 1 çay bardağı sıvı yağı erittikten sonra bir kaşık yardımıyla yufkanın her tarafına gezdirelim. Ve fırça yardımıyla her tarafına sürelim. Malzememiz bu kadar. İnanın size garanti veriyorum, çıtır çıtır olacak ve masanızda hemen bitecek. Çay saatlerinizde de çabucak pratikçe yapacağınız bir börek olacak. 2 tane daha ayırmış olduğumuz yufkayı bu şekilde üzerine tekrar serelim.
Ve yine yemek kaşığıyla şöyle gezdirelim. Çok çok da yağ koymayın, çok yağlı olmasın. Normal her tarafını yağlayacağınız şekilde yağımızı sürelim her tarafına. Ve şimdi hazırlamış olduğumuz peynirlerimizi bu şekilde her tarafına aynı miktarda koyalım. Ve şimdi bu şekilde sardıktan sonra tepsimizi yağlamamıza gerek yok. Ben böyle bir borcam kullanacağım. Siz isterseniz yuvarlak, hangi tepsiyi kullanacaksanız fark etmez. Şimdi tekrar aynı şekilde saracağız. Bir tane daha göstermek istiyorum size. Bu şekilde yaparak tepsimizi dolduralım bütün yufkalarımızla. Bütün yufkalarımı yaptıktan sonra bir bıçak yardımıyla keseceğim istediğim büyüklükte. Biliyorsunuz sert olduğu için biraz zor oluyor ama bastırınca kesebilirsiniz. Şimdi tekrar üzerlerine kalan yağımı da sürüyorum. Ve önceden ısıttığım 180 derecelik fırınıma koyarak altını üstünü pişiriyorum. Ben yaklaşık yarım saat kadar pişirdim. Ama siz kontrollü bir şekilde dediğim gibi her zaman diyorum pişirin. Çünkü herkesin fırını farklı. Böreğim pişti. Çıtır çıtır oldu. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz bana destek olursanız çok sevinirim. Kanalıma ücretsiz abone olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum.